Bir adet doktor seçiyorum. Bir adet avcı seçiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Avcı roundunda oyun bir durdu. Nesrin, ben senin avcı olduğunu düşünüyorum. Sen bu el kime baktın?
Tamam, doktor seni korur. Tamam söyle.
Tamam doktor.
Söyle artık.
Doktor. Doktor.
Bu avcı olduğunu kabul mü etti?
Evet. Kendini ifşa.
Tamam doktor. Doktor, Nesrin'i korusun.
Doktor koruyacak.
Vampirler uyansın. Kimi asmak istediğinizi, öldürmek istediğinizi.
Hadi amına koyayım uyuyakalacağım ya.
Doktor gelsin.
Avcı yemek yesin.
Herkes uyuyabilir. Kesiyorum.
Doktor kim lan? Kim doktor?
Doktor gerizekalı mı?
Kimse beni siksinler doktor.
Doktor kim ya?
Lan oğlum Salak mısın?
Sensin.
Nesrini korurdum amına koyayım doktor olsam.
Doktor kim ya?
Aptal adam claim attı.
Bu salaklığı yaptın ve şimdi de böyle bağırıyorsun
Bir şey söyleyeceğim.
Ama ortam bak ölme.
yani. Baba.